Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Gördüğünüz gibi su kurumuş. Burada savağı kurdum ama savakla çok çalışacağımız bir nokta yok. Onun için bugün şöyle panla çalışacağız. Yani su bayağı kurumuş, bitmek üzere. Burası önceden şarıl şarıl akıyordu. Bakalım, şuradan biraz malzeme aldık. Panlamasını yapalım. Herkese selamlar tekrardan. Sular kuruduğu için savakla çalışamayacağız bugün. Olsun. Biz de bol bol keşif yapmış oluruz. Ben de bakalım bugün sadece panla ne kadar çıkım alacağız. Onun testini yapmış oluruz. Arkadaşlar böyle sıcak havalarda ormanda kıyı otlarının içine fazla girmeyin. Engerek yılanı var. Geçen şurada kara yılan vardı. O bir şey yapmıyor, kaçıyor ama engerek yılanı sakat. Evet, burada bir şey çıkmadı. Çalışmaya devam. Bir şey yok. Evet arkadaşlar, panlamaya devam ediyorum. 2 adet küçük parça yakaladım. Şöyle görünüyor mu? Bir bakayım. Çok küçük olduğu için belli olmuyor. Devamında bakalım. Evet arkadaşlar, savağın bendini çıkarttım. Bu şekilde yapıyorum mecburen. Çünkü su hiç yok denilecek kadar az. Böyle ufak ufak eleyecek artık şansımıza. Bu sefer böyle oluyor.
<clears throat> Yani biraz ağır olacak işlemimiz ama olsun. Sular az olduğu zaman da böyle keyfine idare edeceğiz. Şöyle etrafta çekelim. Hava bayağı sıcak. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz ama biraz ağır geçiyor tabii malzeme. Şurada küçük parçalar çıktı. Görünmüyor tam ama tam şu parmağımın altında malzeme biraz geçmekte zorlanıyor tabii. Su çok yavaş. Gördüğünüz gibi çok ağır bir eleme oluyor. Artık yağmur yağmadığı için sular bayağı kurudu. Onun için bu şekilde idare edeceğiz. Arada bir şu şekilde destek alıyorum. Küçük parçalar var ama videoda görünmüyor fazla. Bu şekilde şuraların içinde var. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama su az olduğu için biraz ağır ilerliyor tabi.
Evet, orada bir şey gördüm. Şimdi ona doğru gidelim. Böğürtlenler olmuş. Gördüğünüz gibi. Ama geçen buradan şu taşı kaldırmıştım. Kara yılan fırladı. Aklımda o var. Ama böğürtlen de yiyeceğiz. Çok lezzetli, doğal. Bayağı var şöyle. Arkalara doğru. Her yer böğürtlen. Devamında görüşürüz. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben şurada güzel bir nokta buldum. Biraz güzel parçalar çıktı sayı olarak. Biraz daha malzeme aldım. Kabasını elemiştim. Şimdi bakalım hep beraber. Yani videoya zaman şey yapmasın diye panlamasını önceden yaptım yarısını. Böyle temiz su alalım. Telefonu da alayım. Hep beraber bakalım.
Evet. Güzel oran. Çok güzel. Oran süper. Biraz odaklamaya çalışıyorum ama zaten görünüyor. Şurada var. Küçükler var. Bu şekilde iyi oldu. Oradan biraz malzeme alayım. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar toplam küçük kova olarak sayarsak 3, 4, 5 kova geçiriyoruz. 5. kovalardayız yani. Bu arada çayımız olmazsa olmaz. Bu şekilde biraz mola verelim. Biraz ağır eliyor ama güzel. İdare eder yani. Çoktansa bu su var. Bu da olmasa hiçbir şey yapamayız. Evet arkadaşlar, şöyle çıkan parçaları göstereyim. Şurada. Bakın orada var. O dipte var. Şuralarda var. Şöyle biraz kumu azaltalım. Şurada dipte de var. Şurada bir tane büyük var ama bunlar kapatıyor biraz işte. Gösterebilirsem göstereceğim. Su bayağı yavaş akıyor. Bakın şurada küçükler var. Şurada büyük var bir tane daha. Şuralarda var. Burada yani sayı olarak çok. Bakalım. İnşallah güzel verim alırız. Tabii elememiz biraz ağır ilerliyor. Biraz yağmurlar başladığında oraya iyi bir çalışma yapacağım. <clears throat> Gördüğünüz gibi orada birkaç parça daha var. Şu var, şu yanındaki var. Döktükçe çoğalıyor. Devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu da altın gidemiyor. Burada da sayımız arttı. Küçük parçalar şu gidemiyor. Yani şu daha ufak bir kum atayım. Bu biraz iri parça. Şu arada var. Güzel parçalar. Çıkım güzel. Buralarda var. Dipte var. <clears throat> Tabii biraz geç buldum o noktayı. Bakalım bir dahaki sefere orada iyi bir çalışma yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızın sonucu yani kova sayısı olarak şey yaparsak bir oran güzel. Gördüğünüz gibi. Tabii su yavaş aktığı için fazla malzeme geçiremedim. Ona rağmen oran iyi. Bir dahaki sefere sular iyi olduğunda daha güzel oran çıkarırız inşallah. Herkese bol sarılar, rastgele.